Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün CapCut'tan nasıl Türkçe sesler ve müzikler nasıl koyulur onu göstereceğim. Ama biliyorsunuz ki CapCut kendi sesleri var ama onlar fon şarkıları. Ben ise istediğiniz müziği koymayı göstereceğim, o zaman geçelim. Öncelikle iki şekilde göstereceğim. YouTube müzik var, onunla şarkıları indiriyorsunuz. CapCut'a giriyorsunuz. Girdikten sonra bir video ekleyelim. Altta ses yerine tıklayalım. Seslere tıklıyoruz. Cihazdana basıyoruz. Ve buradan yüklediğiniz şarkıyı ekliyorsunuz. Artıya basıp ekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi ikinci şekle geçelim. YouTube'ya girip müziği ekran kaydı alıyoruz. Aldıktan sonra CapCut'a giriyoruz. Girdikten sonra sese basıyoruz. Çıkartıldı kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra videonu seçiyoruz. Seçtikten sonra ekran kaydı aldığınız müzik artık videoda. Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.